Yeni bir videodan herkese merhaba dostlarım. Bugünkü videomuzda konuşacağımız konu başarı konusu olacak ve ben bu konu hakkında konuşurken de acımasızca konuşmaya çalışacağım. Çünkü sosyal medyaya baktığımız zaman bu konu hakkında yalan yanlış şeyler görüyoruz. Fazlasıyla pohpohlamalar görüyoruz. Dürüst olmam gerekirse bunları artık görmememiz lazım ve bunlara karşı çıkmamız lazım. Ben de bu videoda bunlardan bahsedeceğim. Tabi videoya geçmeden önce şunu da sizlere söylemek istiyorum. Video içerisinde herhangi bir kelime yutma, herhangi bir harf yutma gibi sıkıntılarla karşılaşırsanız eğer kusura bakmayınız. Şimdiden özür dilerim. Çok fazla podcast çeken bir insan değilim. Bu duyurumuzu da yaptığımıza göre, sizler de abone olup videomuza like attığınıza göre konumuza başlayalım. Bugün sosyal medyada Instagram, TikTok, YouTube Shorts'lara baktığımız zaman çok fazla motivasyon videosuna denk geliyoruz. Benim kanalım da bu kanallardan bir tanesi, dürüst olayım. İşte çok zengin bir insan karşına çıkıyor, size hayat tavsiyesi veriyor ya da bazı zenginler de özellikle çıkıyor, başarının küçük olduğunu, hani çok kolay bir şekilde elde edilebileceğini söylüyor. Ben buna tamamen katılmıyorum. Evet, belki maddi durumum o zenginlerle yarışamaz, onlardan belki 100 kat aşağısındayım, belki 1000 kat aşağısındayım. Fakat sizlere şunu söyleyeyim, başarı o kadar kolay erişilebilir bir şey değil arkadaşlar. Bugün başarı denildiği zaman insanların cebine işte 1000 lira, 3000 lira ya da 10.000, 100.000 lira kazanmak geliyor. Hayır arkadaşlar, başarı sadece bu değil. Örnek veriyorum, senin bu yaşına kadar 10.000 sayfa kitap okuman bir başarı ya da her sabah uyandığın zaman yatağını toplaman bir başarı. Sen kalkıp da bu başarıları yapmadan 100.000 lira kazanmayı bekleyemezsin. Sen kalkıp her gün dişlerini fırçalamak olsun, odanı düzeltmek olsun, yatağını temizlemek olsun, bu başarıları elde edemezsen, kalkıp bunları yapmazsan büyük başarıları da elde edemezsin. Sosyal medyada görüyorsunuz, işte benim eğitim paketimi alın, başarıyı elde edersiniz. Eğitim paketimi alın, bir ay sonunda 1000 dolar satışınız olur. Hayır arkadaşlar, sizi kandırıyorlar. Ve biliyorum siz de bunu biliyorsunuz ama hani bazı arkadaşlarımız bir umutla alıyorlar, hiç öyle değil. Hani büyük başarıları hedefliyorsunuz biliyorum. Her erkek, her kadın gibi ailesine bakmak, ailesine para kazandırmak, anne babasını emekli etmek. Bunlar her erkeğin, her kadının hayali ama öyle değil, öyle olmuyor. Gerçekten öyle olmuyor. Bazen büyük başarılara adım atmak için küçük başarılardan başlamanız gerekiyor. Evet, yatak toplamak çok basit gibi görünüyor ama emin olun hiç öyle değil. Evet, dişleri fırçalamak üşendirici gözüküyor ama büyük başarılara adım atmak istiyorsan bunu yapmak zorundasın. Bir ev yaptığımızı hayal edelim. Evinizin son kısmı olan boyamak oluyor genelde. Hani çatıdır vesaire. Sen kalkıp da ev olmadan evi boyamaya kalkamazsın. Yani küçük başarıları yapmadan büyük başarıları elde edemezsin. Örnek veriyorum, bir tuğla yatağını toplamaktır. Bir tuğla dişlerini fırçalamaktır. Bir tuğla elbiselerine temiz bakmaktır. Bir tuğla ödevlerini yapmaktır. Bunları yapamadıktan sonra kalkıp da bir şeyi boyayamazsın. Bu da aynen o mesele ve bunlar zor işler, bakın ben bunları küçümsemiyorum. Ama hani kalkıp da Bunları küçümsemek, sosyal medyada bunlardan hiç bahsetmemek insanları kandırmaktan da başka bir şey değildir. Umarım bu kısa videomuzda dediklerimi anlamışsınızdır. Daha çok bu tarz podcast videoları istiyorsanız ya da konuşmamı gerektiğiniz konu hakkında fikirleriniz varsa, örnek veriyorum şu X konusundan, şu Y konusundan da bahsetmeni istiyorum, görüşlerini merak ediyorum derseniz yorumlar kısmında buluşalım. Tekrar diyorum, yorumlarınız benim için altın değerindedir. Çok teşekkür ederim. Unutmayın, her zaman küçük adımlarla başlayın. Ve sizlere güveniyorum. Küçük adımlarla başlayarak büyük başarılar elde edeceğinize inanıyorum. Buradan tüm genç krallara ve kraliçelere selam olsun. İyi günler.